Evet sevgili seyirciler, Antalya'da fuar turumuza devam ediyoruz. Söz konusu ilaçlama makineleri olduğunda akla gelen bir firmadayız ve yanımızda Coşkun Bey var. Evet Coşkun Bey, e, siz burada firmanızın adına bir temsilci olarak bulunuyorsunuz ve gelen çiftçilerimize hangi ürünlerle hizmet veriyorsunuz efendim?
E, şimdi ürün yelpazesi bayağı geniş e, olarak bir dönümden e, yani otuz dönüm seraya kadar yetebilen seralar, seralara e, hiç girmeden ilaçlama yapabilen modellerimiz var. E, şimdi bir dönümlük makineyi yaptığınızda bir noktaya bırakıldığında e, beş dakikada otuz metreye gidebilen zerrecikler e, içeride hava e, yani zerreciklerin gidecek yeri olmadığından sera ortamında tekrar bulunduğu yere geliyor cihazın. E, bu şekilde içeri girmeden ilaçlama yapılabiliyor bir dönüm gibi seralarda. beş dönüm seralarda da, beş dönüm ve üstü seralarda da bu arkamda gördüğünüz e, makinenin e, yirmi litresiyle beş dönüm alana hitap edebiliyor. Yani e, şimdi bu ilk başlarda o kadar zor geliyordu ki çiftçilerimize inandırmak, yani bu işe ikna etmek yıllarımızı aldı. Hatta geçen dün, bu ikinci günümüz, dün e, çiftçimizin biri geldi. on beş yıl önceden biz sizde gördük bu makineyi ama diyor bu yıl artık kafamıza koyduk, bunu alacağız diyor. Yani bu bir süreçti. Bunu artık insanlar yavaş yavaş anlaya anlaya ve böceği öldürememeye başladılar. Bu sistemle böceğin ölmemesine biz ihtimal vermiyoruz. Yani bununla ölmeyen bir böcek başka hiçbir metotla ölemez. Zercikler ta tavanından tabanına eşit yayılıyor. Homojen deniliyor buna da. Yani yaprağın altı üstü diye bir şey yok. Bu havayı ilaçladığından her tarafa eşit gittiğinden başarı mükemmel. Bunu da yıllar içinde saklamayan çiftçilerimiz en iyi tanıtıcılarımız oluyor. Biz bunu istediğimiz kadar anlatalım. Sizler aracılığıyla, dergilerle, televizyon, kataloglarda hiçbir şey değil, bir şey, bir şey ifade etmiyor. Eğer çiftçi çiftçi de saklamadan anlatıyorsa e, en iyi tanıtıcısı çiftçi oluyor. otuz dönüme nasıl yetebiliyor? Fan desteğiyle. Yani şimdi bu beş dönüme tek başına yetebilirken fan desteğiyle içeride Azerbaycan'da otuz dönüm tek çatı seralarımız var. Burada mesela o kadar büyük seralar çok nadir. Olanlara da bunu anlatmaya çalışıyoruz. E, otuz dönüm seranın birini bir başına cihazı, bu arkamda gördüğünüz cihazı birini bir başına koyup e, içeride de e, ufak sirkülasyon, yüksek devirli hızlı dönebilen sirkülasyon fanları var. O zerrecikleri içeride e, yayarak hiç girmeden ilaçlamasını yapabiliyor. Bu tarımda en çok seracılıkta özellikle ilaç yapmak ve ürün toplamak zordur. İlaç yapmayı buna bırakacaksınız. Yani Aksu Makine bu işi çözdü. Yıllar evvelinden beri bizim peşimizden bir dünya firmalar geldi. Yani herkes de bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yani kararı kendileri veriyorlar. Doğru olanı bulmaya çalışıyorlar. Yani farklı başka bir şey söylemeye gerek yok bu konuda. Ee, Tavukçuluk konusunda bir makinelerimiz var. E, yani bura bayağı geniş de ileride koyduğumuz. Yani tavukçuluk sektöründe de bayağı ciddi işler yapıyor. Yani bir cihaz nem yapabiliyor, ilaçlama yapabiliyor, dezenfeksiyon yapabiliyor, soğutmaya yardımcı oluyor, nefes yoluyla aşı yapabiliyor, toz indiriyor, civcivler hareket halindeyken tozu kaldırıyor, kaldıran şeyi, e, nefes yoluyla aşı verebiliyor. Yani kapsamları bayağı geniş.